Sonsuz manevi değerlerin çadırında buluşan üç büyük isim Erbakan, Erdoğan ve Nihat Hatipoğlu hocanın babası Haydar Hatipoğlu Hoca. Hac için Mekke'ye doğru yola koyulurlar. Ancak bu kutsal yolculukları sıradan bir ziyaret olmayacaktır. İçlerinden biri geleceğin liderine dair gizemli ve öngörülü bir mesajla tarihe not düşecek ve herkesi derinden sarsacak bir an yaşanacaktır. Bu olay sıradan bir hikayeden çok daha fazlasıdır. Bu olay gerçektir. Haydi bu gerçek olayı hep beraber dinleyelim, izleyelim. İzledikten sonra beğenip, yorum yapıp paylaşalım. Hazırsanız başlıyorum. Yıl 1990. Erbakan, Erdoğan ve Nihat Hatipoğlu hocanın babası Haydar Hatipoğlu Hoca Hac için Mekke'ye giderler. Haydar Hatipoğlu Hoca Erbakan ve Erdoğan'ı bir çadıra götürür. İçeride çok yaşlı olan Tahir Efendi vardır. Tahir Efendi heyeti görünce hürmetle ayağa kalkar. Haydar Hoca Erbakan'ın kulağına şaşkınlık ile "Sayın hocam, bu ihtiyar çok değerli bir Allah dostudur. Yanına birçok devlet adamı, krallar geldi. Hiçbir devlet başkanı veya kral için ayağa kalktığı görünmedi. İlk defa sizin için ayağa kalktı" der. İhtiyar Erbakan'a doğru yürür. Sanılanın aksine Erbakan'ın yanından geçerek arka tarafta duran genç adama odaklanıp yanına gider. Ellerini hürmetle avuçlarının içine alır ve Arapça konuşurken Haydar Hatipoğlu tercüme eder. Hoş geldin genç mücahit. Ölmeden seni görmeyi nasip eden Rabbime sonsuz hamdolsun. Sen beklenen komutanlardansın. Devletinin başına geçip küffara savaş açacaksın. Dünyada ümmeti uyandıracaksın. Yükün ağır, düşmanın çok olacak. Ülkene ve sana akla hayale gelmedik saldırılar olacak. Allah'ın inayetiyle hepsini bertaraf edeceksin. Bir avuç inanan kardeşlerini Allah sana yardımcı kılacak. Mazlumların duası seni dipdiri tutacak. 20 yıl çok sıkıntı çekeceksiniz. 20 yıl sonunda senden emaneti alacak komutan bir görünüp bir kaybolacak. O zamanki zürriyetinden birisine benim adımı koyasın ki büyük komutan seni tanısın. Seni tanıyınca Tahir Baba'nın selamı var size dersin. Sonra Ashab-ı Kehf'i uyandırıp Yemliha'yı komutan seçsin. Diğerleri de Yemliha'ya itaat edecekler. Evlat, selamımı ve öğütümü unutmayasın. Allah'tan başkasına eğilmeyesin. Yükün ağırdır. Sabır, şükür ve namazla Allah'a sığın der ve geçip yerine oturunca asasına yaslı biçimde Süleyman Aleyhisselam gibi herkesin gözü önünde orada vefat eder.
Erbakan dahil herkes o ana şahittir. Şaşkınlık içindedirler ve orada hitap ettiği kişi şimdiki Başkan Erdoğan'dır. Erdoğan'ın torunlarından birinin ismi doğmadan yıllar evvel 1990 yılında o çadırda Ali Tahir olarak konulmuştur. Bu olay o çadırdakiler arasında sır olarak kalmıştır. 1993'te Medine'den ayrılmak istemeyen ve bundan dolayı gözyaşı döken Haydar Hatipoğlu Hoca Medine'de o gün vefat eder ve Peygamberimize dünya komşuluğu ile şereflenir. Bu olayın her ayrıntısını öğrenen Kadir Mısıroğlu sözün özünü şöyle toparlar. Ben Tayyip Bey'in aklına değil, bahtına aşığım, bahtına güveniyorum. Yükü aziz olan çok büyük bir devlet olacağız. Ben görmeyebilirim. Görenler beni hatırlasın. Buradaki olayı Erbakan zamanında Milli Gazete yazarı Mustafa Özcan üstü kapalı dile getirmişti. Aslında olayın Diyarbakır Ulu Cami ve Hazro ile de bağlantısı var. PKK'nın o camiyi ateşe vermesi tesadüfi değil. Batı, ABD ve Avrupa yükselen Türkiye istemiyor ve Erdoğan düşmanlığı şimdilerde olduğu gibi yapıyor. Çünkü daha önce bir ton bor madeni 200 dolardan satıyorduk. Şimdi bor ham madde satışı yasaklandı. Artık bor karbür üretip bir tonu 300-400 bin dolardan satıyoruz. Dünyanın en zengin toryum yatakları Türkiye'de bulunuyor. Toryum işlemek için enerji santralleri kuruluyor. Bir ton toryumdan elde edilecek enerji 1 milyon ton petrolden elde edilecek enerjiye eşdeğer. Yerin yüzlerce metre altında olağanüstü stratejik teknolojik tesisler kurduk ve dünyada söz sahibi olacağız. Uranyum nükleer santraller hizmete girdikten sonra toryum reaktörler uygun bir zamanda yapılmaya başlanacak. Savunma ve silah sanayinde Avrupa ve ABD'yi bile geride bırakacak teknolojilere kısmen kavuştuk ve onları da geçeceğiz inşallah. 100 yıllık gizli kölelik anlaşmalarını tek tek yırtıyoruz. En az 150 yıldır Batı'nın içimizdeki ajanlarını tek tek topluyoruz ve refüze ediyoruz. Madencilikte, yazılım, yapay zekada ve daha birçok konuda Orta Doğu ve Avrupa'da da söz sahibi olacağız inşallah. Yapılan operasyonlarla Suriye'de 8500 kilometre kare alanda 4 adet yüksekokul ve organize sanayi bölgesi yapıldı. Tarım ve çiftçilikle ilgili arazileri dahi ektirdi bölgeye. Yerleşim hazırlıkları yapılıyor. Ekonomik sıkıntılar, Yunanistan'ın haylazlığı, Suriye durumu, Mavi Akdeniz, Karadeniz yatırımları, enerji yatırımları, Afrika'ya yatırımları vesaire bizleri özlenen sona doğru götürüyor. Merak etmeyin, bu seçim bir kaybediş değildir. Her şerde bir hayır vardır. Göreceksiniz, daha güçlü bir şekilde 2028'in yolunu tutacağız inşallah.
Allah her şerde bir hayırı yaratmıştır. Kimse üzülmesin, kimse moralini bozmasın. Bugünlerde Erdoğan düşmanlığı yine hortlatıldı. Sosyal medyadaki troll ağları sayesinde bu tarz haberler hemen trend olabiliyor. Bunun nedeni birçok hesabın aynı anda aynı bilgileri paylaşmasından kaynaklanıyor. Bunlar paralı troll hesaplar. Bunu karşı taraf çok iyi yapıyor. Yani muhalefet tarafı. Bunlar sosyal medyada çok güzel birlik beraberlik içinde olup herhangi bir iftirayı, yalanı, yanlışı böyle paylaşıp algı yapabiliyorlar. Bizim kesim ise ne yazık ki izlediği böyle videoları veya paylaşımları paylaşmaktan bile ne yazık ki aciz kalıyor. İşte bu aciz kalma onların sosyal medyada daha çok birlik beraberlik içinde bu tarz iftiraları, yalanları, karalamaları paylaşmasına sebep oluyor. O yüzden cihat sadece savaş alanında değil, aynı zamanda sosyal medya cihat için çok önemli bir alan. Elimizden geldiğince her türlü doğru, gerçek bilgiyi paylaşmamız gerekiyor. Paylaşalım ki bizler de bu yalanlara, bu iftiralara, kananlara karşı böyle bir önlem alalım ve gerçekleri, doğruları karşılarına çıkartabilelim.